Gün Kerbela'dır. Peygamberin gül goncası Hazreti Hüseyin'in şehit edildiği gündür. Göklerin karanlığa büründüğü gündür bugün. Hazreti Hüseyin'in ailesinden ilk öne çıkan kişi Hazreti Hüseyin'in büyük oğlu Ali Ekber'dir. Ali Ekber, Hazreti Hüseyin'in en büyük oğludur ve o zaman on dokuz yaşındadır. Ali Ekber'in ellerini kesip onu vurdukları ana kadar aslanlar gibi savaşmıştır. Son nefesinde Hazreti Hüseyin onu kollarına aldı ve dedi ki: Ey oğlum, kıyamet günü deden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem senin şehadetine kendi tanıklık edecek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kuzenleri ileri atıldı. Onlar sıradan insanlar değildi. Onlar sahabeydi. Onlar Peygamber Efendimiz ile omuz omuza çarpışan adamlardı. Ve sonra Hazreti Hasan'ın oğlu Kasım öne çıktı. Kasım çok güzel bir genç adamdı ve kafasından vuruluncaya kadar çarpıştı. Ve onu vurduklarında "Ey amcacığım" diye seslendi. Hazreti Hüseyin ileriye, onun yanına koştu. Onu kollarına aldı ve "Ey oğlum" dedi. Bugün amcan o kadar aciz ki senin çağrına cevap veremiyor. Çünkü düşmanları çok ama dostları az. Ama Allah'a yemin ederim ki bugünden sonra kimseyi çağırman gerekmeyecek. Ve sonra Hazreti Hüseyin'in ailesi teker teker şehit edildi. Sadece iki kişi kalıncaya dek. Hazreti Abbas ve Hazreti Hüseyin. Ve sonra Abbas'ı da şehit ettiler. Hazreti Hüseyin cesurca tek başınaydı. Tek başına savaştı. Ama üç gündür bir yudum su bile içmemişti. En sonunda geri çekilip kampına döndü. Orada Abdullah isminde küçük bir oğlu vardı. Zamanın dolduğunu biliyordu. Hazreti Hüseyin oğlunu kollarına aldı ve onu öpüp bağrına bastı. Kufelilerden biri bir okla Abdullah'ı boynundan vurdu.
Hazreti Hüseyin Abdullah'ı yere koyup ellerini semaya kaldırdı ve dedi ki: Ey Allah'ım! Hükmüne karşı bizi sabırlı kıl. Kufelilerden biri anlatıyor. Allah'a yemin ederim ki Hüseyin kadar cesur bir adam görmedim. Etrafında ölü bedenler yatıyordu. Ama o herhangi bir adam kadar sakin oturuyordu. Çünkü cennetin ona yazıldığını iyi biliyordu. Abdullah bin Cabir anlatıyor. Bir gün öğrencilerimle birlikte oturuyordum ve yanımızdan Hazreti Hüseyin geçti. Öğrencilerime, meskeni cennet olan adam görmek istiyorsanız bu adama bakın. Çünkü Allah'a yemin ederim ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Hüseyin'in meskeni cennettir dediğini duydum. İşte bu Kufeli diyor ki, hayatımda Hüseyin kadar daha cesur birini görmedim. Çünkü Hüseyin'in meskeni cennetti. Ve Hüseyin meskeninin cennet olduğunu biliyordu. Daha sonra Hazreti Hüseyin ayağa kalktı. Yakınında bir nehir vardı. Zamanın dolduğunu biliyordu. Biraz su içmek için nehre doğru yürüdü. Kufelilerden biri okla Hazreti Hüseyin'e vurdu. Hazreti Hüseyin yere düştü. Hazreti Hüseyin yere düşünce Kufeliler etrafını sardı. Hazreti Hüseyin dedi ki, bana biraz su verin, bana biraz su verin, bana biraz su verin. Ey Kufeliler! Kıyamet gününde dedemin yanına gelip Kevser'den su vermesini nasıl isteyeceksiniz? Size soruyorum. Kıyamet gününde ne yapacaksınız? Rivayete göre bu sahne o kadar dokunaklıymış ki Kufelilerden çoğu geri çekilmişler. Ta ki içlerinden Şimr, daha ne bekliyorsunuz? İşini bitirin diye emir verinceye dek. Böyle bir sahneyi tahayyül edebiliyor musunuz? Hazreti Hüseyin bunları yaşarken Hazreti Hüseyin'in halkındaki kadınlar, karısı, kızı ve kız kardeşleri onlar izliyordu. Kufeliler akbaba gibi Hazreti Hüseyin'in etrafını sardılar ve Hazreti Hüseyin'i altmış kere vurdular. Yerde yatan Hazreti Hüseyin kanlar içinde kaldı. Ama bu burada bitmedi. Çünkü Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dediği gibi Allah'ın insanlar için belli bir makamı vardır ve çoğunlukla bu makama kendi amelleriyle ulaşmazlar. Bu yüzden Allah onları dener ve sıkıntılara maruz bırakır. Peygamber Efendimizin gül goncası Hazreti Hüseyin yerde yatıyordu. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in en çok sevdiği Hüseyin'i yerde kanlar içindeydi. Sonra Hazreti Hüseyin'in halkının kadınları esir alındı. Hazreti Zeynep, Hazreti Hüseyin'in kız kardeşi, kafaları kesilmiş bedenlerin yanından geçerken kendini tutamayıp, "Ya Muhammed, ey dedeciğim, göklerdeki meleklerin selamı üzerine olsun. Savaş meydanında yatan Hüseyin'indir. Bugün onun örtüleri ve kıyafetleri kandır. Kol ve bacakları kesilmiş. Ya Muhammed, ey dedeciğim, bugün senin kızların esir edildi ve senin neslin katledildi. Ey dedeciğim, göklerdeki meleklerinin selamı üzerine olsun. Savaş meydanında yatan Hüseyin'indir." Hazreti Hüseyin'i şehit ettikten sonra onun bedenini atlara çiğnettiler. Ona işkence ettiler. Hazreti Zeynep devam etti. Ey dedeciğim, bugün senin kızların esir edildi ve senin neslin katledildi.